Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün atasözleri konusuyla karşınızdayım. Etkinliğimiz kelimeleri karışık olarak verilmiş atasözlerini düzenleyerek yeniden yazacağız. Dört tane etkinliğimiz var. Ardından atasözlerini anlamlarıyla eşleştirme etkinliğimiz de var. Evet, kelimelerimiz ekersen onu biçersin ne? Evet, atasözümüz ne ekersen, evet buraya yazıyorum, ne ekersen onu biçersin. Sevgili öğrencilerim, bu atasözümüz özetle yapılan her doğru ve yanlışın mutlaka eşit düzeyde karşılığı olur şeklinde tanımlanmaktadır. Evet, yapılan her doğru ve yanlışın mutlaka bir karşılığı olur. İkinci atasözümüz, kelimeleri okuyorum. Yanar, yatsıya, mumu kadar yalancının. Evet, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Evet, yazıyorum. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Kısaca bu atasözümüz ne anlama gelmektedir? Söylenmiş olan bir yalanın çok uzun zaman geçmeden anlaşılacağı anlamına gelmektedir. Tekrar ediyorum. Söylenmiş olan bir yalanın çok uzun zaman geçmeden anlaşılacağı anlamına gelir. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar atasözü. Üçüncü karışık verilen kelimeleri okuyorum. Komşu, ev, al, alma. Evet, ev alma, komşu al. Ev alma, komşu al. Peki bu atasözünü anlama gelmektedir. Bir ev alırken öncelikle komşulara bakılmalıdır. Yani yerleşim olarak oturacağımız, ikamet edeceğimiz bir yer için çevredeki insanların güvenilir ve iyi olmaları çok önemlidir anlamına gelen bir atasözümüz. Evet, akıl değil baştadır yaşta. Bu atasözümüz akıl yaşta değil baştadır. Evet, akıl yaşta değil baştadır. Peki bu atasözümüz ne anlama gelmekte? Hangi yaşta olursa olsun insan kendinden büyük kişilerden daha akıllı ve mantıklı konuşabilir. Evet, İnsan kendinden büyük kişilerden daha akıllı ve mantıklı konuşabilir, karar verebilir. Bu şekilde dört atasözümüzü birleştirdik ve anlamını söyledik. Şimdiki etkinliğimiz atasözlerinin başındaki rakamı kullanarak anlamlarıyla eşleştireceğiz. beş tane atasözümüz var. Ben anlamını okuyarak atasözünü eşleştiriyorum. Evet bakın önce atasözlerin hepsini okuyalım. Acele işe şeytan karışır, gülme komşuna gelir başına, ummadığın taş baş yarar, ateş düştüğü yeri yakar, sürüden ayrılanı kurt kapar. Evet, buradaki birinci anlamı okuyorum. Bir işin düşüne taşına yapılması gerektiğini, böyle yapılmazsa istenen sonuca ulaşılamayacağını anlatan atasözü. Evet, acele işe şeytan karışır. İkinci atasözünün anlamını okuyorum. Bir acıyı onu çekenden başkası tam anlayamaz veya aynı ölçüde üzülemez. Evet, ateş düştüğü yeri yakar. dört numara. Birlikte olduğu topluluktan ayrılıp kendi başına iş yapma yolunu tutan kimse dayanışmadan yoksun, koruyucusuz, desteksiz kalır ve zarara uğrar. Evet, sürüden ayrılanı kurt kapar atasözünün anlamı. Elinden bir şey gelmez sanılan kişi kendisinden beklenilmeyen önemli işleri yapabilir. Yani ummadığın taş baş yarar. Evet, son atasözümüz, birinin başına gelen kötü bir durum senin de başına gelebilir. Gülme komşuna, gelir başına. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde atasözlerini anlamlarıyla da eşleştirmiş oldum. Hepinize başarılar diliyorum.